Makinenin yerine koyulması, çıkarılması da şöyle. Kayışı ve buradaki zinciri takılı değilken şöyle bu şekilde koyuyorum üzerine. Böyle oturuyor. Yerine oturmuş oluyor. Ben şimdi makinenin yağını boşaltacağım. Şuradaki delik şeyden, vidadan. Bu vidayı buradan çıkartacağım şimdi. Yağını boşaltacağım. Siz makine elinize ulaşınca şöyle şu plastik tıpayı buradan çıkartıp gönderilen yağı buradan içeriye doldurursunuz. Yağ göstergesi de burası. Şu anda içerisinde yağ var. Şöyle netleştireyim. Evet.